Selamlar herkese. Ben İlter Alp'ten Harmony Gürel. Bugün sizlere profesyonel oyuncuların oyunlarını nasıl replay şeklinde kolaylıkla seyredebileceğinizi gösteriyor olacağım. Aynı zamanda kendi oyunlarınızda program kullanmadan nasıl kaydedebileceğinizden bahsedeceğim. Bunun için 3 tane site kullanacağım. ProBuilds.net, lolking.net ve ReplayGG olmak üzere. Bu üçü de gerçekten çok işe yarar, ücretsiz, kullanışlı programlar. ProBuilds ve LolKing'i yıllardır kullanıyorum. Yıllardır işimi görüyor. Ancak ReplayGG ile yeni tanıştım. Zaten 2016 yılı yapımıymış sanırım. Öyleyse profesyonel oyunculardan başlayalım. Öncelikle ProBuilds'in size sunduğu imkan birçok profesyonel oyuncuların oynadığı şampiyonları, bu şampiyonlara çıktığı eşyaları gibi detaylı bilgileri sunan istatistikler sağlaması. Ben buradan baktığımda doğrudan arama da yapabilirim. Özellikle bir oyuncuyu arayabilirim ya da özellikle bir şampiyona bakıp hangi profesyonellerin hangi eşyalarla bunu oynadığına da bakabilirim. Ben burada ana ekran üzerinden bakacağım. İlgimi çeken bir şampiyon ve profesyonel oyunculu birleşimi var mı diye. Mesela Imp 2-6-4 oynamış. Bu ilgimi çekiyor. Bakıyorum nasıl bu kadar kötü oynayabilmiş merak ediyorum. Maçı seyretmek istiyorum. Açıyorum bunu. Burada bana Imp'in o oyunu oynarken kullandığı hesabın ismini de gösteriyor. Öncelikle bu önemli. Bunu aklımıza tutalım. O oyunda kullandığı bütün eşyaları, hangi eşyaları hangi sırayla aldığını, bu base'e gitmeyi temsil ediyor mesela bu aralıklar. Hangi yeteneği hangi sırayla yükselttiğini, hangi ürünleri kullandığını, hangi kabiliyetleri kullandığı gibi detaylı istatistikleri, bilgileri bana sağlıyor. Aynı zamanda burada kullandığı hesabın nickini görebiliyorum ya. Ben bunu kopyalayıp yapıştır yapıyorum. Imp hangi sunucuda oynayan bir oyuncu? Kore sunucusunda oynuyor. Buradan Kore sunucusunu seçiyorum. Az önce kopyaladığım nick'i yapıştırıyorum. Ve Imp'in Smurf hesabına bu şekilde erişmiş oluyorum. Buradan Matches kısmına girerek Imp'in oynadığı oyunları da seyredebiliyorum. Şurada altta View Replay seçeneği var. Buna tıkladığınızda size böyle bir ekran veriyor. Burada Download Replay'e tıklarsanız bunu indiriyor ve bunu sadece açmanız, doğrudan açmanız size replay ile baş başa bırakıyor. Sanki oyunda bir arkadaşınızı seyretmeyi tercih etmişsiniz gibi LoL ekranı açılıyor, yükleniyor. Oradan isterseniz ileriye sarabiliyorsunuz, isterseniz o şekilde bırakabiliyorsunuz. Çeşitli seçenekler normal replay şeklinde mevcut oluyor. En kolay yolu bu diyebilirim. LoLKing'in şöyle bir sistemi var. Veri yığını olmaması açısından her sunucuda Elmas 4 ve üstü oyuncuların dereceli oyunda oynadıkları oyunları kaydeder. Eğer bütün oyunları kaydetmeye çalışıyor olsaydı inanılmaz bir veri yığını olurdu. Sunucular altından kalkamazdı bunun için LoLKing'de. O yüzden böyle bir yöntem tercih ediyorlar. Profesyonel oyuncuların hepsi de zaten Elmas 4'ten yüksek olduğu için özellikle bir sıkıntı olmadığı sürece bu yolla birçok oyunu seyredebilirsiniz. Kendi oyunlarınızı programsız kaydetmeye gelecek olursak da Replay GG size şöyle bir imkan sunuyor. Siz burada kendinizi programa dahil ederek, kaydettirerek, bunun hiçbir sıkıntısı yok bu arada, oyunlarınızı kaydetmeye başlayabiliyorsunuz. Onda sistemi şu şekilde: Riot Games özellikle son birkaç yıldır API denen hani uygulamanın çalışma prensiplerini vesaire bilgilerini uygulama yapımcılarına sunuyor. Böyle çeşitli programların ortaya çıkarılabilmesi adına. Replay.gg de bunu kullanarak yine aynı şekilde veri yığını olmasın diye herkesinkini birden kaydetmeye çalışmak yerine sadece sistemlerine kayıt olanların replaylerini depolamaya başlıyor. 30 günlüğüne depoluyor. Eğer 7 gün içerisinde herhangi bir şekilde oyuna girecek olursanız hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu replayleriniz silinmiyor. Aynı şekilde 30 gün boyunca muhafaza ediliyor. Sadece eğer yama gelirse, yeni yama gelirse yamayı güncellerseniz eski replaylerinizi kullanamıyorsunuz. O yüzden ben mesela program ile replay depolamayı tercih ediyorum. Fakat bu da gayet iyi bir yol. Eğer program kullanmak istemiyorsanız, üşeniyorsanız ya da gerek yok diyorsanız. Mesela bir oyunda çok iyi bir hareket yaptınız. Ah ya keşke kaydetseydim, Vasker onu yollardım falan tarzında bir sıkıntı yaşamak yerine bu yöntemi kullanarak gerçekten kendinizi rahatlatabilirsiniz. Kaydolmak için de yapmanız gereken şu. Mesela TR sunucusunda oynuyorsunuz. İsminiz The Crimson Head. Ben burada Search Sign Up dediğimde eğer sisteme kayıtlı değilse önce kaydettirmemi isteyecek. Burada kayıtlı olmadığımı söylüyor. Kaydolmak için de yapmanız gereken şu. Gireceksiniz rün sayfanıza oyun içerisinde bu hesaptan, bu nick'e sahip hesabınızdan gireceksiniz. Rün sayfalarınızdan birinin ismini replay.gg yapacaksınız. Sonrasında 2 dakika bekleyin. Tekrar sign up'a tıklayın ve sisteme kaydedilmiş olacak ve ondan sonra bütün oyunlarınızı kaydetmeye başlayacak Replay.gg. Sonrasında isterseniz rün sayfanızın ismini tekrardan değiştirebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben denedim. Hatta mesela bakayım kendi oyunlarımı bu şekilde. Ben daha önce kaydettirmiştim. Gördüğünüz üzere rahatlıkla eski replaylerime bu şekilde erişebiliyorum. Dilediğimde buradan indirip bunları seyretmeyi tercih edebiliyorum. Umarım işinize yaramıştır. Bu sorunuza cevap verebilmeyi bayağıdır istiyordum tam olarak. Sadece programsız replay konusunda iyi bir yer bulamamıştım. Replay.gg sanırım bu yıl çıkan bir şey çünkü altta 2016 yazıyor copyright konusunda ve daha öncesinde rastlamamıştım. Bu çok işime yaradı açıkçası. Sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu arada sizlere çok küçük bir tanıtım yapmak istiyorum.
Çok çok uzun zamandır aile dostumuz olan birçok akrabamdan yakın hissettiğim Fevkiye teyzem ve oğlu Erdem abim var. Erdem abi uygulama geliştiricisi. Üniversiteden mezun olalı çok fazla zaman olmadı. Direkt arkadaşlarıyla birlikte kendi şirketlerini kurdular. Bayağı bir mesafe kat ettiler. Normalde başka firmalar için uygulama oluşturuyorlardı. İlk defa kendi uygulamalarını yaptıklarını gördüm. Ben de bir şekilde destek olmak istedim kendilerine. Şu anki uygulamaları Viral Master diye bir kelime oyunu. Kelime oyunlarının gerçekten sevildiğini görüyorum. Sürekli mesela Facebook'ta paylaşımlarını görüyorum. Viral Master ise şöyle bir oyun. Şu an için 30 seviye var. Bu seviyelerde mesela açıyorsunuz bir seviyeyi. İstediğiniz bir viral videoyu buradan seçiyorsunuz. Ben burada 1'i ve 2'yi biliyorum. 3'ü bilmiyorum açıkçası. 3'ü daha önce görmedim. Al kırdın kırdın ile başlayalım o yüzden. O viral video ile ilgili bir tane anahtar kelime var orada. Hani gerçekten akla takılan kelimeyi size soruyor. Bunu işte 10 harf bir kelime şeklinde soruyor. Ben burada mesela baktığımda videoyu hatırlıyorum. Nasıldı? <laughs> Ya geri zekalı diye sesleniyordu annesi, affedersiniz. O yüzden buradaki kelimenin geri zekalı olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım doğru mu? Ops. Hı. Evet, doğru bildik. Ee, <clears throat> tüm kelimeleri açmayı başardın. Ödülün tam 20 altın diyerek bize ekstradan da altın verdi. Bu şekilde reklam da var doğal olarak, yani bir uygulamanın gelişebilmesi için, yeni şeylerin ortaya çıkabilmesi için bir şekilde maddi imkanlara da gerek var. Sonuç olarak onlar da şirket için çeşitli şeyler yapıyor. Hani bunu açıklamaya gerek yok zaten, hepiniz biliyorsunuz ama hani reklam görünce o reklam öcü falan diye düşünenler için söylüyorum. Zaten hani isterseniz cüzi bir para vererek bu reklamları da engelleyebiliyorsunuz. Öyle bir durum da mevcut. Bu şekilde viral videoları tahmin etmeye çalışarak güzel bir kelime oyunu ortaya çıkartmışlar. Mesela bu gel gel beni al diye bağıran bir kadındı. Al beni yazıyorum o yüzden. Bir dakika. Heh, tamam. Hepsini bil, yıldızı kap diyor. Bu viral video aklına ne getiriyor? 8 harf bir kelime. Hmm. Hmm. <clears throat> 8 harflik bir kelime ne olabilir ki? Mesela kopya çekelim. 150 altın karşılığında YouTube üzerinden seyredelim. Ne diyormuş tam olarak?
Buradan gördüğümüz üzere bence evlenme kelime. Yani kopyamı çektim ama tam evlenme olmuyor. Ne olabilir? Gerçekten zorlanıyorum bu arada yani. Güzel bir hani iddialaşma şeklini koymuşlar. Düşünmeyi gerektiriyor. Ben şu an aklımda çok fazla şey olduğu için tam düşünemedim sanırım. Evlendim. Hı, anahtar kelime burada evlendim olması gerekiyor. Tamam, güzel. Bunu da yaptık. Burası da koca istiyorum olsa gerek. <laughs> Direkt hani G'yi görünce aklıma o geldi şiveden. Aa, koca istiyorum değil miymiş? Koca istiyorum herhalde. Tabii ki uygulamanın geliştirilmesi gereken yönler var. Mesela ilk harfe dönmek için tamamını silmem gerekti. Bu şekilde 11'de bilmiş olduk. Gayet güzeldi. Eğlendim açıkçası. E, böyle bir uygulama keyifli, zaman geçirmek için ideal, beyninizi zorlamak için ideal. Ve eski viral videoları da bu şekilde hatırlamış oluyorsunuz. Tavsiye ederim. Açıklama kısmına doğrudan Google Play Store indirme linkini de koyarım. Erdem abiye de buradan çok çok selam söylüyorum. Hala Ankara'ya gittiğimde doğrudan yuvam orasıdır. Onlarda kalırım sağ olsunlar. Bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.